Koltuk takımı desen didik didik incelersin. İş bulmak için diplomaya sarılırsın. Kız bulmak veya evlenmek için yedi düveli ayağa kaldırırsın. Konu namaza geldi mi benim vaktim yok. Patrondan utanırsın, hanımdan utanırsın, akrabadan utanırsın. Bir tek meleklerden mi utanmazsın? Neden ruhun daralıyor? Neden hiç sorunların bitmiyor? Neden bu paraların bereketi yok? Neden benim hiç duam kabul olmuyor? Neden başımdan bu belalar eksik olmuyor? Namazın yok, namazın. Kainattaki en büyük bela seni bulmuş. Sen hala basit basit şeyleri konuşuyorsun. Diyorsun ki vaktim yok. Sen namaza vakit ayırmadığın için Allah da sana vakit vermiyor. Sen Allah'ı dar zamana sıkıştırdığın için Allah da seni zamanın içinde daraltıyor.